Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Bugün gerçekten güzel bir villa tanıtımı için geldik. 3 oda, 1 salon, ayrı mutfak. 350 metrekare arsa üzerine inşa edilmiş tam müstakil bir villadan bahsediyoruz. Sinan kardeşimin eline sağlık, dış cephesini çekiyor. Gerçekten harika bir mimarisi var. Değerli arkadaşlar, burada geniş bir arazinin üzerine 6 adet tam müstakil villa yapılmış. Biz bir tanesini tanıtacağız. Şu karşıda görmüş olduğunuz villayı tanıtacağız değerli dostlar. Tabii 350 metrekare olunca havuzu, şu gördüğünüz bütün çim alanları bu villaya ait. Havuzun üstü kapalı. Niye kapalı diye sorar iseniz, çünkü hayvanlar falan düşmesin diye üstüne böyle çim çitlerinden kapatmış. Kat mülkiyetli, iskanlı güzel bir villadan bahsediyoruz değerli arkadaşlar. Gerçekten harika bir villa. Sinan dış cephesini çekiyor. Ben de böyle hani çim alanını, peyzaj alanını sizlere gösteriyorum. Dört tarafı, yani sitenin tamamı taş duvarlar örülmüş. Dört tarafında da kamera güvenlik sistemleri mevcut. İskanlı, kat mülkiyetli, gördüğünüz bu alan komple size ait. Şu villanın ön cephesi öbür tarafta. Yani siz bu villayla hiçbir bağımız yok. 350 metrekare arsa. Sinan'la beraber yavaş yavaş böyle evin içerisine doğru gideceğiz. Anlata anlata gideceğiz. 3 oda, 1 salon, ayrı mutfaktan oluşan hakikaten güzel bir ev. Tabi buradan da diğer villalar için de ne yapmış? Limon çamları dikmiş. Çamlar daha yeni bitmiş bir villadan bahsediyoruz. Çamlar büyüdüğünde de tamamen izole bir hal alır. Ön tarafta veranda alanında gördüğünüz üzere üstünü bordeks malzemeyle güzel bir pergola yapmış. Spot lambalar verilmiş. Bütün kapı pencerelerde panjur sistemleri mevcut. Tekrar Sinan kardeşimi bu tarafa aldığımda şöyle bahçe alanı ön tarafı gayet güzel. Geniş bahçeli yer isteyenler için ideal bir yer. Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Toplu taşımaya çok yakın, alışverişlere çok yakın bir yerde gördüğünüz bahçe sizin. Tam müstakil bir villadan bahsediyoruz. Bu arada fiyatını da sormak istiyorum. Söylemek istiyorum. Tabii fiyat konusuna gelince burada aciliyetten bir tane daha var değerli dostlar. Aciliyetten 8 milyon 400 bin lira ama burası 8 milyon 400 olan oturulmuş evde. Yani böyle 2-3 ay oturulmuş ama ihtiyaçtan acil satıyor. Bu evimiz de aşağı yukarı o rakamla bitiyor. Şimdi <coughs> etraflıca dolaşalım. Burada yarım kalan bir peyzaj alanımız var. Onlar tamamlanacak. Gerçekten de güzel bir yer. Yapılaşmanın yoğun olduğu bir bölgedeyiz. Bazen Sinan bana kızıyor. Miraç abi sen anlatırken hep sırtını dönüyorsun. Ara ara da kameraya bak diyor. Haklı olarak söylüyor. Tabii giriş kısmımız hemen şu karşı tarafta. İnşallah Sinan kardeşim drone görüntüleri de gösterecek sizlere. Binanın giriş kısmına geldiğimizde yani kimsenin işiniz yok. Müstakil girişli, müstakil bir evden bahsediyoruz. 3 oda, bir salon, ayrı mutfaktan. Tabii ev aynı zamanda alttan ısıtmalı.
yapılmış. Tabi şimdi bohçalama sistemiyle yapıldığı için 3 basamakla yukarı çıkıyoruz. Çelik kapının önüne geliyoruz. Gene patlak taşlarla yapılmış güzel bir dekorasyon verilmiş. Hemen çelik kapıyı açtığımızda gördüğünüz üzere güzel bir koridor alanı. Diğer villalar gibi şeye girmiyoruz. Sinan'ı da içeri davet ediyorum. Çelik kapıyı kapattığımda daha iyi bir anlatım, daha iyi bir sunum oluyor. Burada vestiyer alanı için dolaplar yapılmış. Hemen giriş kısmında bir banyo alanımız var. Sinan kardeşim size göstersin. Bunlar çok önemli. Şeffaf temper camla duşakabinimiz var. Hilton dolabımız var. Çift açılımlı vastas penceremiz var. Yani koridor kısmında böyle bir geniş alanda banyo yapmak çok da güzel. Giriş kısmında son zamanlarda çok yoğun isteniliyor. Giriş kısmında düz girişte oda olması için burada da güzel bir oda düşünülmüş. Işık aydınlatmak için pencere vermiş. LED ışıklar, spot lambalar. Tavan yüksekliği de oldukça yüksek. Tabii 3+1 ayrı mutfak demiştik. Giriş kısmındaki odamız bu. 60'a 120 porselen seramik döşemiş. Tekrar koridor kısmına çıktığımızda hemen salona girmeden karşıda sürgülü kapı verilmiş. Veranda alanına çıkış için o da ayrı bir özellik. Salona gireceğiz. Salonda oldukça geniş, kullanışlı, kare şeklinde yapılmış. Gördüğünüz üzere burada sabit camlar kullanılmış, buzlu cam. Ön tarafta da bahçeye, havuz alanına çıkış için sürgülü kapı verilmiş. Burada da amber renginde led ışıklarımız var. Televizyon ünitesi düşünülmüş. Gerçekten bölgenin en iyi villası, fiyat olarak da en uygun villa. Sinan şöyle tekrar böyle dışarıya bir daha bakalım. Salon kısmından dışarı çıktığımızda gördüğünüz üzere şu peyzaj alanı, ne kadar yeşillik alan görünürse hepsi size ait. Tam müstakil 350 metrekare arsadan bahsediyoruz. Üzerine inşa edilmiş dublex villa. Bölgenin de takdir ederseniz videolarda da bakıyorsunuz 22, 23, 24 milyon isteniliyor. Biz Miraç Emlak olarak en uygun portföy neredeyse oraya geçiyoruz. Şimdi ayrı mutfak demiştim. Koridor kısmından geldiğimizde mutfak kısmına geçeceğiz. Değerli arkadaşlar, burada bir fikir daha söyleyeyim. Burası arsa sahibi müteahhite vermişti. Şu anda tanıtımını yaptığım arsa sahibi gerçekten güzel bir insan. Sevgili Mustafa Bey. Onunla da iletişime girdiğimizde size ciddi anlamda yardımcı olacak. Gördüğünüz üzere mutfağımız bu şekilde, buzdolabı yeri, bulaşık makinesi yeri, tezgahımız gene çimstone, beyaz granit evye, fırın, set üstü ocak, aspiratör yeri. Burada da çok amaçlı, çok kullanışlı raflar yapılmış. Tavanlarda gene spot ve led ışıklarımız var. Televizyon sistemlerimiz hazır. Giriş kısmı, bahçeleri hepsini tanıttık. Tabi mutfaktan da bahçeye çıkış için, veranda alanına çıkış için gene sürgülü kapı verilmiş. Yani mutfakta yemeğinizi hazırladığınız zaman pergolanın altında güzel vakit geçirebileceğiniz bir alan. Şimdi üst kata çıkacağız. Üst kata çıkarken koridor kısmına zaten siyah granitler döşenmiş.
Basamakları da gene granit basamaklar yapılmış. Koridor kısmındaki seramikle uyum sağlamış. LED ışıklar verilmiş. Kare korkuluklarımız var. Beyaz spot lambalarımız gene mevcut. Oldukça kullanışlı, rahat merdivenler kullanılmış. Koridor kısmına çıktığımızda hemen sol tarafımızda genel banyo var. Genel banyoyu da Sinan kardeşim göstersin sizlere. Beyaz Hilton dolap. Kapının arkasında da duşakabinimiz var. Gene çift açılımlı vasıtas pencere. Oldukça güzel bir şekilde tasarlanmış. Tabii hemen koridor kısmına geldiğimizde karşıda ışık aydınlatmak için burada da sürgülü kapı verilmiş. Fransız balkon tarzında. Birinci, ikinci yatak odasına geçeceğiz. İkinci yatak odasına geldiğimizde iki taraftan da Fransız balkon ya da normal balkona çıkışımız var. Tavanlar gene ledli spotlar vesaire, panjur sistemleri. Bu odanın içerisinde kendine özel balkonu söz konusu. Burada da havalandırma için güzel bir Fransız balkon düşünülmüş. Oldukça şık bir ev geziyoruz. Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Çarşıya, pazara, alışverişlere yakın konumdayız değerli arkadaşlar. Dediğim gibi dört cephesi kamera güvenlik sistemlerinden korunuyor. Aynı zamanda yerden ısıtmalı bir inşaattan bahsediyoruz. Üçüncü yatak odasına doğru geçeceğiz. Üçüncü yatak odamız ebeveyn banyolu. Sıkça ebeveyn banyo isteyen dostlarımız var. Oldukça geniş, yaklaşık 18 metrekare genişliğinde bir yatak odasından bahsediyoruz. Önünde bir o kadar güzel, geniş, ferah bir balkonumuz var. Hemen balkon kısmına da çıkalım. Üst kattan da bahçe alanını, havuz alanını sizlere göstermek istiyorum değerli arkadaşlar. Yapılaşmanın yoğun olduğu bir bölgedeyiz. Gördüğünüz üzere bu arazi, bu bahçe komple sizin olabilir. Tabii ebeveyn banyolu bir odadan bahsettik. LED'lerimiz, spotlarımız mevcut. Burada hazır bir gardırop da yapılmış. Yani banyo olduğu için banyodan çıktığınızda burada yüklük tarzında, yani gardırop tarzında düşünebileceğiniz bir alan, çamaşır makinesi buraya tasarlanmış değerli arkadaşlar. Çamaşır makinesinin üstünde kirli elbise, temiz elbiselerini stoklayabileceğiniz bir alan düşünülmüş. Hemen banyonun içerisine de girelim. Banyonun içerisine geldiğimizde 120'ye 120 şeffaf temper camla duşakabini yapılmış. Çift açılımlı vasıtas penceremiz, beyaz Hilton dolap, tuvalet alanı da burada. Yani çamaşır makinesini muhafaza altına almış, oldukça kullanışlı bir alandan bahsediyoruz. Değerli dostlar, Miraç Emlak olarak çalışmaya devam ediyoruz. Didim'i sizin evinize kadar taşıyoruz. Didim'le ilgili size bilgi veriyoruz. Amacımız illa size ev satmak değil, Didim'deki gayrimenkulün değerini sizlere bildirmek. Sizler için bu görevi üstlendik. Aynı zamanda inşaatta yaptığımız için yani fırsat da olmuyor. Ben normalde günde 2 tane video atıyordum. Bazen günde artık bir taneye düştük. Bazen de atmama şeyimiz oluyor ama mümkün olduğu kadar hızlı bir şekilde sizlere sunum yapıyoruz.
Bugün sizlere 350 metrekare arsa içerisinde 3 oda, 1 salon, ayrı mutfaktan oluşan tam müstakil, tam bağımsız, özel yüzme havuzlu harika bir villa sunumu için geldik. Miraç Emlak olarak bu villayı biz beğendik. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Miraç Emlak'ı takip etmeyi unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.